Her yer Taksim, her yer direniş.
Bodrum'da İstanbul Gezi Parkı eylemcilerine destek amacıyla düzenlenen etkinlikler devam ediyor. Önceki gece eylemin altıncı gününde Bodrum Belediye Meydanı'nda toplanan eylemciler bir yandan protestolarına şenlik havasında devam ederken diğer yandan da Miraç Kandili nedeniyle kandil simidi, lokma ve lokum dağıttılar.
Bir de ortaya girelim.
Meydanda toplanan eylemciler ellerine aldıkları Türk bayrakları ve çeşitli pankartlarla sloganlar attılar, marşlar söylediler. Belediye meydanına direnmeyi de biliriz, inanmayı da Bodrum Çarşı ve tüm İslam aleminin Miraç Kandili kutlu olsun yazan iki bez pankart asan eylemciler yoldan geçenlere ve camiden çıkan vatandaşlara kandil lokması ikram ettiler. Eyleme destek verenlerin çevre güvenliğini alan sivil polislere de lokum ikram etmesi renkli görüntülere sahne oldu. İlk başta meydanda oturan grup bağlama eşliğinde şarkılar söyleyerek sloganlar attılar. Olaysız ve renkli geçen eylemin altıncı gününde belediye meydanında toplanan grubun taşıdığı pankartlarda dikkat çekiciydi. Gezi Parkı eylemlerine destek vermek için toplanan Bodrumlu gençlerden Ülgen Yelken, sadece eylem yaptıklarını ve içlerinde provokatör barındırmadıklarını ifade ederek,
Sadece eylem yapıyoruz. Hı hı. Hiçbir şekilde provokatör barındırmıyoruz. Provokasyona mani oluyoruz, engel oluyoruz.
Engel olmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Yani sadece dün slogan eylemimiz vardı. Bugün oturma eylemimiz var. Hep beraber oturuyoruz. Yarın kitap okuma, piknik yapmak gibi böyle bir hep beraber toplanarak yine Bodrum halkı olarak eylem yapmayı düşünüyoruz. Eylemimiz İstanbul'a, Ankara'ya ve her yere destek olmak amaçlıdır. Tek isteğimiz budur bizim.
Evrim Alpargun adlı eylemci ise talepleri karşılanana kadar eylemlerini bitirmeyeceklerini vurgulayarak, sazların çalınıp türküler söyleyerek demokratik haklarını kullanacaklarını, bütün Türkiye'de de eylemlerin böyle olması gerektiğini ifade etti.
Bize soruyorlar, ekipler soruyor, belediye başkanımız soruyor. Sağ olsun hepsi çok güzel yaklaşıyorlar. Ama bu saatten sonra hiçbir şekilde biz ne biber gazı görmek istiyoruz, ne jop görmek istiyoruz aramızda, ne polis görmek istiyoruz. Polis bize müdahale etmiyor. Emniyet müdürümüz sağ olsun bize hiçbir şekilde müdahale edilmeyeceğini açıkladı. Biz insanları gerektiği şekilde burada tutmaya çalışıyoruz. Burada eylemimiz devam edecek. Bize eylem ne zaman bitecek diye sormayın. Lütfen bize eylem ne zaman bitecek diye sormayın. Eylemleri bitirmeyeceğiz. Ama eylemimiz burada taşkınlık olmadan, aramızda provokatörler olmadan, provokatörlere yer verilmeden burada devam edecek. Taksim'de nasıl piknik havasında geçiyorsa, nasıl nöbet şeklinde geçiyorsa burada o şekilde geçecek. Çünkü Bodrum'a yakışan budur zaten. Bizim kendi aramızdaki polisler bizi ellemiyor. Bize çevre illerden, ilçelerden destek gelen polisler bir şekilde bilenmiş geliyor.
Ama hiçbir şekilde sağ olsun kendi emniyet teşkilatımız Bodrum İlçe Emniyet Teşkilatı'na da çok teşekkür ederim. Hani hiçbir şekilde sadece bir cumartesi gecesi sorun yaşadık. O da birkaç kendini bilmez arkadaş yüzünden. Hepsi de hani ifadelerini verdi. Artık olduğu gibi hani bu şekilde insanların oturup türkü söylediği gibi, bu şekilde sazlarımızın, gitarlarımızın çalındığı gibi, kitapları okunduğu gibi bütün Türkiye'de olması gereken bu.
Bizim, bizim Bodrum halkı olarak, biz Bodrum'un çocuğuyuz, buralıyız.
Ba- başka bir şekilde değil.
Bodrum halkı olarak polislerden tek istediğimiz biraz daha duyarlı davranmaları, etkinliği, savaşı bitirmeleri, polisler biber gazı atmayı, coplamayı kestikleri süreçte zaten hiçbir halk onlara müdahale etmeyecek.
Beşiktaş çarşı, faşizme karşı direne direne kazanacağız şeklinde sloganlar atan, marşlar söyleyen topluluğa yoldan araçlarıyla geçen vatandaşlar da korna çalarak destek oldular. Topluluk ilerleyen saatlerde olaysız bir şekilde dağıldı.
Her yer direniş!